Türk sinemasının usta ismi Kartal Tibet vefat etti. Türk sinemasının usta ismi oyuncu, senarist ve yönetmen Kartal Tibet, seksen üç yaşında vefat etti. Kartal Tibet'in vefat haberini oyuncu Civan Kanova, sosyal medya hesabından, "Güle güle Kartal ağabeyim, seni çok özleyeceğim," notuyla duyurdu. Yeşilçam'ın usta ismi, oyuncu, yönetmen ve senarist Kartal Tibet vefat etti. Oynadığı, yönettiği ve senaryosunu yazdığı iki yüze yakın filmle Türk sinemasına önemli katkılar sunan seksen üç yaşındaki sanatçının vefat haberini oyuncu Civan Kanova duyurdu. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Kanova, "Güle güle Kartal ağabeyim, seni çok özleyeceğim," dedi. Kartal Tibet kimdir? Ankara'da bin dokuz yüz otuz sekizde dünyaya gelen Kartal Tibet, imza attığı iki yüze yakın filmle Türk sinemasına büyük katkılarda bulundu. Kartal Tibet'in oynadığı, yönettiği ve senaryosunu yazdığı filmleri Yeşilçam'ın klasikleri arasına girdi. Usta oyuncu, Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Tibet, bin dokuz yüz altmış bir yılında Ankara'nın ilk özel tiyatrosu Meydan Sahnesi'nin kurucuları arasında yer aldı. Karaoğlan filmiyle sinemaya adım atan Tibet, daha sonra Sezgin Burak'ın çizgi kahramanı Tarkan'ı sinemada canlandırdı.